Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle kulüplerin yeni transferlerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Trabzonspor Dorukhan Toköz'ü Beşiktaş'tan ayrılmıştı oyuncu. Boştaydı, onu transfer etti. Onu inceleyeceğiz. Galatasaray Berkan Kutlu'yu transfer etti. Onu inceleyeceğiz. Şimdi hatta hemen başlayalım. Buradan direkt Beşiktaş'a gidelim. Oyuncuyu kadroya ekleyelim ve incelemelerimize başlayalım. Dorukhan Toköz bence iyi bir transfer ama biraz maliyetli gibi gözüktü bana ama iyi bir transfer tabii. 76 overall oynuyormuş Dorukhan Toköz. Tam orta saha oyun tarzı, 24 yaşında tabii, şu an 25 yaşında gerçekte. Özellikle dayanıklılık 86, denge 81, fiziksel temas 77, sıçrama 80, şut gücü 79, hızlanma 76, hız 78, alçaktan pas 76, defansif farkındalık 77, top kazanma 82, agresiflik 84. 1.80 boyu var, 72 kilo ve sağ ayaklı. Sağ bek oynuyor, stoper oynuyor, defansif orta saha, orta saha, ofansif orta saha hepsinde oynayabiliyor. Çok yönlü bir oyuncu. Hele ki yerli sınır, yani yabancı sınırı, yerli sınır dedim yanlışlıkla, yabancı sınırı varken Dorukhan Toköz transferi bence güzel bir transfer. Zaten şu an iyi yerli oyuncular var birçok kulüpte. Şimdi bir de ismi Trabzonspor'a alınan mesela şey var. Willian Jose var. Ona bir bakalım. Şuradan yazalım. Direktman Willian yazalım. Willian Jose'yi bulalım oradan. Onu da inceleyelim. Adı çok geçiyor Trabzonspor'la. Willian Jose 80 overall oynuyormuş. Santrafor. 29 yaşında. Oynadığı takım Wolverhampton gözüküyor. Çünkü burada kiralıktı ama şu an asıl kulübü gerçekte İspanya'da Real Sociedad galiba. Şimdi bakalım. Dayanıklı 78, fiziksel temas 89, sıçrama 82, şut gücü 78, kafa vuruşu 85, bitiricilik 83, sıkı top tutma 77, top kontrolü 80, ofansif farkındalık 83, agresiflik 75, 1.89 boyu var, 93 kilo ve 29 yaşında. Bu da iyi bir oyuncu bence. Willian Jose iyi bir santrafor. Yani bilmiyorum artık alabilir mi, alabilirler mi, alamazlar mı? Alırlarsa alamazlarsa göreceğiz ama maliyetli olur. İyi bir oyuncu çünkü. Maliyetli bir transfer olur bence. Bir de Trabzonspor'da alınan Kouyate var. Kouyate, ona da bir bakalım. Kouyate'yi de bir inceleyelim. Direkt ben Crystal Palace'a gidelim. En iyisi oradan daha rahat buluruz. Crystal Palace. Crystal Palace'a hemen buradan girelim. Kouyate var.
Kouyate stoper gözüküyor. 77 overall. 31 yaşında yok ediciymiş oyun tarzı. Crystal Palace'da forma giyiyor. Stoper oynuyor, orta saha oynuyor, defansif orta saha oynuyor, ofansif orta saha bile oynama özelliği varmış. Sağ ayaklı bir oyuncu. Dayanıklılık 88, fiziksel temas 87, sıçrama 77, şut gücü 76, hızı 75, kafa vuruşları 80. Defansif farkındalık 75, top kazanma 80, agresifliği 85, agresifliği çok iyi. 1.89 boyunda 83 kilo, 31 yaşında. Kouyate de çok iyi bir oyuncu bence. Kouyate de iyi bir oyuncu bence kesinlikle. Ama maliyetlidir tabii. Premier Lig'den oynayan bir oyuncuyu almak da zordur. Kouyate bir de aynı takımdan Batshuayi'nin ismi geçiyor ama Batshuayi Chelsea'de normalde. Burada kiralıktı galiba Chelsea'de. Batshuayi Chelsea'de kalacakmış. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş biliyorsunuz yine Rosier'in bonservisini aldı. Yine ben bir onu incelemek istedim. Yüksek bir ihtimalle oyuncu yüzü eklenecektir. eFootball 2022'de onu zaten görürüz. 75 overall oynuyor. Sağ bek 24 yaşında bitirici bek olarak gözüküyor. Hızı 82, hızlama 81, şut gücü 80, dayanıklılık 82, top sürmesi 75, agresifliği de 81. 1.75 boyunda 71 kilo ve 24 yaşında sağ ayaklı. Bence Valentin Rosier de çok çok iyi bir oyuncu ve bonservisini de aldı Beşiktaş. Bence iyi bir transfer. Rachid Ghezzal şu an Beşiktaş'ta değil, Leicester City'de, onu da almaya çalışıyorlar. Yine özelliklerine bakalım. 76 overall sağ açık oyuncusu. 28 yaşında gezici kanat olarak oyun tarzı. Dayanıklılık 76, denge 78, şut gücü 76, hızlama 79, hız 77, falso 78, alçaktan pas 76, sıkı top tutma 78, top sürme 82, top kontrolü 79 ve özellikleri bu şekilde. 1.82 boyunda 65 kilo, 28 yaşında. Rachid Ghezzal zaten sezonun oyuncusuydu. Onu da alabilirlerse çok çok iyi bir transfer olacak Beşiktaş için. Yani tabi burada Beşiktaş'taki oyuncuları çıkarmadım, yani düzenlemedim. Birçok oyuncu da ayrıldı. Aboubakar olsun, Mensah olsun. Javi Montero da gitti diye biliyorum. Wellington, onlar kaldı. Şimdi Galatasaray'ın yeni transferine geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Galatasaray Alanyaspor'dan yeni bir futbolcu transfer etti. Berkan Kutlu diye. Berkan Kutlu'ydu sanırım adı. Oyuncuya direktmen bakalım. Oyuncu direkt burada Berkan Kutlu. Direktmen takıma ekleyelim ve evet bakalım şimdi. Tabi overall düşük galiba. Evet, 60 overall gözüküyor. 22 yaşında. Yaratıcı oyun kurucu. 60 overall gözükmesinin sebebi de devre arasında eklendi galiba Alanyaspor'a, öyle biliyorum. Tam da bilmiyorum. İyi bir performansı vardı ama oyun küçük takımlara, küçük takım demeyeyim de o tarz takımların oyuncuların overall'lerine önem vermediği için overall'de düşük. Şu an mesela 60 Galatasaray geldi, 70'e kadar gelebilir overall'i.
Genel olarak özellikleri düşük. Zaten overall düşük olduğu için 1.83 boyunda 77 kilo, 22 yaşında. Yani o da iyi bir transfer. Bakacağız, göreceğiz oynayınca. Bu arada Morutan ismi çok geçiyor Galatasaray'da ama Morutan oyunda yok. Çünkü onun oynadığı takım oyunda yer almıyor. Yani Romanya Ligi oyunda olmadığı için Morutan oyunda yok. Çok aradım, ettim ama bulamadım. Yani siz de bulamayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim şimdiden size. İşte Galatasaray kadrosu biliyorsunuz Van Aanholt zaten önceki videoda bahsetmiştik. Bu videodan bu kadar olsun. İncelemelerimiz yine devam edecek. Oyuncu profillerini bu şekilde incelemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.